Pazartesi günkü tur hazırlıkları son gaz devam ediyor. Gideceğim yerlerin çok kısmını oğlum çizdi. Ben sadece telefona aktarmakla uğraştım. Kendisi bu işi severek yapıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum tekrar. Bugün günlerden 15 Haziran Pazartesi. Aşağı yukarı bir aydır planladığımız, organize ettiğimiz bu Erzincan'dan başlayıp Bayburt, oradan Uzungöl, oradan Trabzon, Erzincan'da başladığımız noktada bitirmek üzere bir tur planlamıştık. Bu turda biz 4-5 kişi vardık ve bu 4-5 kişiden geriye sadece Erkan abiyle ikimiz kaldık. Diğerlerinin izinleri ve iş nedenleriyle gelemediler. Erzincan'ı seçmemizin sebebi Trabzon'la benim bulunduğum konumun ortak noktası. Saat 5 itibariyle teker dönecek. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Haritalarımızı, rotalarımızı, konaklayacak, mola verecek yerlerimizin hepsinin ayarlarını yaptık. Bisikletlerimizi araçlarımıza yükledik. Şimdi Allah nasip ederse kazasız belasız ilk tekerlerimizi buradan döndüreceğiz. Dönüşümüzü de aynen bu şekilde sonlandıracağız. Yoldaki yaptığımız faaliyetlerden böyle kısa kısa kareler almaya özen göstereceğim. Gümüşhane'ye bağlı, Kelkit'e bağlı daha doğrusu Ağıl köyündeyiz. Burası bizim Emrah adında bir kardeşimiz var. Onun köyü. Daha öncesinde ziyaret etmiştik. Bugün Bayburt'a kadar gitmeyi planlıyoruz. 84 kilometrelik yolumuz var.
5 saat mi sürüyordu? Ne kadardı?
Yani hiç durmadan gidersek 6 saatlik bir sürüşümüz olacak. Tabi bu boş bisikletlerle <laughs> bizim bisikletlerimiz baya baya bir ağır. Şöyle gördüğünüz gibi
Evet.
devamı gelecek.
Devamı gelecek aynen.
Aynen.
Sen ne yaptın ya?
<laughs> Abi ben Garmin'in kurban oldum biliyor musun?
Sen nasıl gözden kayboldun öyle bir?
Abi şimdi diyor ki 170 metre kaldı diyor. Ben de zannediyorum ki 170 metre rampa. Meğersem yükseklik 170 metreymiş.
<laughs> İlk rampamızı tırmandık.
Vay. Yalnız hiç durmadım, duraklamadım.
Nasıldı? Abi ben de hiç durmadan çıktım ya.
İnat etti. Manzara da o biçim.
İlk rampamıza çıktık.
Şurada bir göl var.
Orada o göl Sadak Gölü. İş yapacağız. Bak şu karşıya doğru yol gidiyor abi. O gölün karşısından aynen bak yukarı doğru da tırmanıyor yol.
Gölün sağından mı? He.
Oraya yardıracağız abi.
Oradan mı çıkacağız?
Aynen. Gümüşhane'ye bağlı burası.
Evet.
Kelkit'e bağlı.
Kelkit'e.
Yani Gümüşhane Kelkit ilçesinin Sadak Köyü.
Sadak Köyü.
Sadak.
Kasaba mı köy mü abi burası?
Köy.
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 Sadak Köyü tarihinin çok sağlam, güçlü olduğunu söylüyor abi. Çok eski olduğunu söylüyor. Bir fotoğraf gösterdi. Bu köyün etrafında surlar şeklinde duvarlar varmış. Dört kare şeklinde ama yukarıdan görüntüsü var. Tam nizami böyle dört dörtlük bir kale şeklinde duvarlar örmüşler.
Zaten şey,
Göl kaç yıllık abi?
bu göl köyün tarihiyle birlikte.
Göl de çok eski değil mi?
Yani bu şu aşağıdaki baraj yeni yapıldı.
Ha baraj yeni.
4-5 yıllık.
Ama şeyde göl var galiba.
Ama zamanında, aleykümselam, zamanında orada yine böyle gölmüş, barajmış.
Ha anladım. O da eski yani.
Mesela o semtin ismi Liman. Liman tarlalarımız vardı ya, Liman semti derlerdi. Zamanında orada gölmüş. Buradan Bayburt'a, Han Deresi deriz şu karşı tarafa.
Evet.
Oraya kayıklarla geçerlermiş. Kayıklarla geçerlermiş. Öyle gölmüş.
Anladım.
Ama buradaki suyun çekilmesinin sebebini de ormanlardaki çamlara bağlıyorlar.
Anladım. Burası turumuzun 15. kilometresi. Burası Sadak Gölü Barajı. Eski tarihler biraz etrafını görün. Sonradan tabii baraj yapılmış. Muazzam bir manzarası var.
Muharrem. Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Abi ulan var ya, Zonguldak'tan desem inanacak adam ha.
<laughs> Suyu buldum burada tabi.
Abi su var ya, su muazzam. Tura başladığımız yerden burası toplam 40 kilometre. İki tane sağlam rampa tırmandık. Erkan abi bir ara dedim herhalde Bayburt'a vardı.
Sen beni bir ara unuttun ama tahmin etmedim o kadar erken çıkacağımı. Bir baktın dönmüşüm oraya.
Abi. Hayır. Geldim, baktım görünmüyorsun. Gidiyorum seni görüyorum, geri geliyorum tekrar.
<laughs> Ama senin
<laughs> Ya diyorum şimdi geri meri döner, belli olmaz.
rampalardaki performansına bayıldım. Yok böyle bir şey yani ha.
Abi bir zaman sonra ben bir de şimdi bir hafta işe gidip geldim ya. Bisikletle o kask yaptı.
Su da buz gibi abi ya.
Abi su harbiden buz gibi ya.
Sularımızı yenileyelim burada.
Abi aslında var ya, arkadaki suyu döksek mi ne yapsak, boşu boşuna aldık.
Evet. Canavar gibi. Affetmez gider. <laughs> Bak oradan bu Muharrem'in bisikleti. Şu Ghost diye bir bisiklet. Gayet güzel bir bisiklet.
Koda da hayalet.
Hayalet. Malzemeler <laughs> gördüğün gibi en az 30 kilo var.
Evet abi, kendini nasıl hissediyorsun? Bayburt'un merkezine 15 kilometre yolumuz kaldı.
Ya iyi hissediyorum. Hiç yorulmadım doğrusu. Canavar gibi yani, bir 15 değil 50 de gideriz.
Yok abi be.
Ama ben senin sayende gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Hiçbir zaman önde olamadım, ona yanarım.
Abi şimdi zaten bu turda şöyle bir şey var.
Hep önden gittin.
Garmin'den konumumuzu girdik. Tıpış tıpış gidiyoruz şu an.
Olması da güzel oldu.
Hava yağmıyor. Hava şöyle, güneş var açık.
Güneş var.
Ama güneşin üzerine bir bulut geliyor, sanki ağaç gölgesine girmiş gibi oluyoruz. 15 kilometre yolumuz kaldı.
15 kilometre sonra Allah nasip ederse Bayburt merkezinde olacağız.
Kampı açacağız bayağı.
Kamp açmak için uygun bir yer bulup izin alıp kampımızı açacağız. Yani camış gibi yatacağız.
Ha, o kesin.
<laughs>
Yatmamız lazım. <laughs> O kesin.
Yani sabah da şu saatte kalkalım diye plan yapmayacağız. Öğleye kadar da yatsak yeridir yani.
Kesinlikle.
<laughs> Yani sıkıntı yok çünkü hedefimize ulaştık sayılır. Yani bizim için bugün kendimizi Bayburt'a kadar atabilmekti. Hani bu arada konaklamamaktı. Erkan abinin maşallahı var, performansı iyi çıktı. Ben dedim herhalde bu Bayburt'la buranın arasında bir yerde bir kamp açarız. Bayburt'a erişemeyiz diye tahmin ediyordum. Ama iyi çıktı sağ olsun.
Çaktırmıyorum ya. Mevzuyu çaktırmıyor.
Abi zaten sen var ya kalsan bittik, kalacağız orada yani. Evet, bugün sabah 10 itibariyle başlamış olduğumuz tura şu an saatimiz 6'ya çeyrek var. Aheste bir tur yaptık. Öyle yetişeceğiz diye kendimizi yormadık. İki tane dik, bayağı bir zorlu rampamız vardı.
<laughs> Senin için zor değil de benim için zor o.
Bisikletler yüklü, bayağı bir ağır. Bu sebepten biraz zorlandık. Yol kenarları çok güzel. Yani temiz.
Bunlar gibi
Az önce bak şu arkamızdan geçen kamyoncu mesela böyle bizim üzerimize doğru iyice sıfıra yanaşır gibi böyle hareketler yaptı.
özürlü olduğunu belli etti.
Şekiller mekiller. Ya ilk defa bisikletli görüyor arkadaş ya da heyecan yaptı herhalde bizi görünce.
Hmm.
Tamam mı? Yani böyle ulan dedi.
Ama takdir edenler de çok oldu yolda yani korna çalanlar.
Ha bu arada mesela bisikletle giderken yolda böyle kameraya çekenleri çok gördüm bizi arabasından doğru.
Evet.
El sallayan çocuklar, gençler, ihtiyarlar da keza çok gördüm. Yol üzerinde işte bir şeyler ikram etmek isteyenler, ondan sonra işte bulundukları mevkiden bilgi vermek isteyenler, rotamız hakkında bilgi vermek isteyenler, tebrik edenler, takdir edenler çok oldu. Kardeş yol yakınken vazgeçin diyenler de oldu. <laughs> Ama sıkıntı yok. Buraya kadar 75 kilometre. Buradan sonra bir 5, 6 bilemedin 10 kilometre daha yolumuz var. Biraz da şehir merkezinde birkaç yere bakarız, uğrarız. Ondan sonra yemek işimiz var.
Yemek işi var.
Şimdi <laughs> Erkan abi bugün 2 kilo karlı ama yarın o 2 kilonun tadını çıkartacak. Uyku tulumunu Trabzon'da unutmuş. Arabayla otobüsle geliyor.
Evet.
Terminalden onu alacağız.
Maalesef. Maalesef öyle bir yanlış yaptık.
Ondan sonra unutmuş, insanlık halidir ki o unutmuş, ben çadırla meti falan komple unutuyordum. Son anda sağ olsun eşim hatırlattı.
Evet.
Abi bu şekilde abi aksilik, bunlar güzel şeyler.
Olabiliyor öyle aksilikler ya, ne yapalım. Tecrübe.
Biz yola devam. Biraz ağrımız var. Biraz ağrı, hamlık ağrısı.
Hamlık hamlık bacak.
Hamlık ağrısı. Yoksa kendimizi zormadık, şey yapmadık, yormadık.
Hı.
Öyle fazla baskı yapmadık. İlla çıkacağız, illa gideceğiz diye uğraşmadık.
Evet.
Yani biraz hamlık yorgunluğumuz var. Bugün atabilirsek atacağız, atamazsak yapacak bir şey yok.
Devam. Devam.
Artık yarın görüşeceğiz.